Konuşmak istemiyorum. Kararım kesin.
Anne böyle karar veremezsin. Olmaz.
Ya bir dakika, bir dakika. Ya ne doktoru bu ha? Ne kararı anne? Ya neler oluyor? Ya niye benim hiçbir şeyden haberim yok? Ya söylesenize!
Şimdi ya da bir süre sonra. Benim için hiçbir önemi yok. Ben çoktan öldüm Melda.
Anne.
Anne ne diyorsun?
Babanız boşanıyoruz dediğinde bunu daha iyi anladım.
Boşanmak mı? Babam boşanalım mı dedi?
Neler oluyor anne? Ne boşanması ya? Boşanmak nereden çıktı şimdi?
Bakın çocuklar, böyle bir hayatı zaten kaldıramam. Yaşamak için bir nedenim kalmadı. Sorumluluklarımı yitirdim. Amacım kalmadı bu hayatta. Gün sayıyorum artık.
Anne lütfen böyle konuşma.
Bakın çocuklar, kalan ömrümü hastane köşelerinde geçirmek istemiyorum. Kendi evimde, kendi yatağımda bekleyeceğim ölümü.
Ölüm mü?
Anne, lütfen böyle konuşma.
Anne? Anne?
Ah.